Herkese merhaba. Manta Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Son paylaşımı 10 Mart tarihinde bu bölgedeyken yapmıştım ve 3.330 kanalı üzerinde de birinci kademeyi uygulayacağımı söylemiştim. Manta'da yeni listelendi biliyorsunuz Binance'te. En azından bir potansiyel olduğunu düşündüğümden aslında buradaki kısa retest'te bir alım gerçekleştirmiştim ve ikinci kademe için sadece 236 bölgesini bekleyeceğimi de ısrarla vurgulamıştım. Dikkat ederseniz %39, %40 düşüşten sonra ikinci kademeyi burada uyguladım. Kanal altına indikten sonra zaten Manta benim açımdan negatif oldu. Üçüncü kademe için de yeni kanal oluşumu bekledim. Şimdi güncel destek ve dirençlerine bakacak olursak Manta Coin'de artık takip ettiğim önemli bir destek seviyesi var ve direnç seviyesi var. 1.564 üçüncü kademeyi uygulayacağım. Alım bölgem emrimi açık bir şekilde tutuyorum ve 2.082 üzerinde olduğu müddetçe her zaman için pozitiftir. Ama buranın altında olduğu müddetçe de her zaman benim için nötr veya negatif konumda olacaktır. Dolayısıyla şu an için can alıcı bölge kesinlikle buradaki kanaldır. 2.082 üzerine çıktıktan sonraki mantı hareketlerini özellikle bekliyorum. Ve bu kanal üzerinde yapacağı bir retest hareketi yine alım yönünde bir hamlem olmuş olacak. Yani yine bir alım denemem kesinlikle olacaktır. Çünkü bu kanal üzerinde sadece bir bölgede satış yaparım. O da 3.573 bölgesi. Ne kadarlık bir kar kovalamış oluyorum? %170'lik kar benim açımdan Manta Coin'de bu düşüşe rağmen hala garanti bir hedef konumunda, daha da yüksek ihtimali düşünüyorum. Yani bir yükseliş sergileyebilir ve bunu da yapacak potansiyelde olduğunu düşünüyorum. Sizler de tabii ki araştırabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ama burada 1.564, 1.518 kanalı altına tekrar inerse bir kademe daha aşağı inme potansiyeli olduğundan sıkı takip etmek gerekiyor. Buranın altına indikten sonra da yeni kanal oluşursa dördüncü kademeyi yaparak takibi sürdürürüm. Oldu ki bu bölgelere kadar düşüş sergiledi. Her zaman için garanti satış hedefim 2.082 olacak. Bu lütfen unutulmasın. Burası her koşulda Manta'nın artık can damarı konumunda. 3.747 üzerine tekrar atarsa artık yükselişlerin tekrar hızlanacağını ve yükseliş trendinin tekrar başladığını düşünmüş olurum. Ona göre de takip ederim. Manta ile alakalı söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.